Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 3 Şubat 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Pinterest AR desteği sunarak eşyaların deneyimlenebilmesini sağlıyor. Fonradar 7,5 milyon TL değerleme üzerinden yatırım aldım. Steve Jobs'un 1990 yılından kalma Apple iş kartı satışa çıkartılacak. Meta'nın 3D avatarları Instagram, Facebook ve Messenger'e geliyor. Şimdi de haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyoruz. Walmart, Wayfair gibi popüler markalarla görüşen Pinterest platformu üzerinden ayarla ürünlerin deneyimlenebilmesini hedefliyor. Uygulamayı alışveriş sitesine dönüştürebilecek bu yapı, platform içerisindeki aktif kullanıcı sayısını arttırmayı ve yeni deneyimler oluşmasını amaçlıyor. Bu özelliğe shoppable pins adı verilecek. 80 binden fazla mobilyayı deneyimlemenin sağlayacak uygulama Lens uygulamasıyla entegre olarak çalışacak. Beğendiğiniz mobilyaları eğerle deneyimledikten sonra satıcıların web sitesine gidip doğrudan satın alabileceksiniz. Fonradar 7.5 milyon TL değerleme üzerinden yatırım aldı. Girişim Kobiler'in nakit ihtiyaçlarını karşılamak üzere Kobilerle finansal kurumları bir araya getiren hızlı ve etkin bir dijital platform olarak hizmet veriyor. Fonradar 2019 yılının Ağustos ayında Okan Ünlü çerçi ve Elif Özdemir tarafından kuruldu. Steve Jobs'un Apple'ın ilk yıllarından kalma iş kartı bulundu. Şubat ayının ortalarında açık arttırmayla satışa çıkartılacak olan kart yakın zamanda bir YouTube çalışanı tarafından keşfedildi. Açık arttırmada son teklif verme süresi ise 17 Mart olarak belirtildi. Şimdi de günün son haberine geliyorum. Meta'nın 3D avatarları Instagram, Facebook ve Messenger'e geliyor. Geçtiğimiz haftalarda avatar oluşturmaya yarayan yapıyı Instagram'a dahil eden şirket, Facebook ve Messenger'a da bu özelliklerini getirecek. Amerika, Kanada ve Meksika kullanıcıları avatarlarını oluşturarak profil resimlerini oluşturdukları avatarları yapabilecekler. Ek olarak bu avatarlar ana sayfa gönderilerinde ve yorumlarda da kullanılabilecek. Diyoruz ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyoruz. Umarım iyi bir hafta geçiriyorsundur. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss, ciao ve de bye.